Fatih Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, çay içiyoruz.
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs>
Ee, Fatih Bey, e, bugün e, güzel bir açılış Nagihan Hanım e, burada. E, Nagihan Hanım'la nasıl tanıştınız?
Nagihan'la ben izliyordum onu zaten. Evet. Survivor'da da takipçisiydim fakat biz bir televizyon programında ben böyle konuktum, konuk jüri üyesiyken o moda programına katılmıştı, yarışmacıydı. Orada e, e, tanıştık. Çok yüreği sıcak geldi bana Nagihan'ın. Çok tatlı bir kız, hatırşinas bir kız olduğu için. E, tesadüfen yine buradan bir iki hafta önce, bir hafta önce falan galiba değil mi karşılaştık? Geçen hafta bir yerde. Böyle bir şey var dedi. İyi oldu. Pınar da sağ olsun aracı oldu. Kalktık geldik.
Evet. E, Selin Hanım, e, siz Nagihan Hanım'la nasıl e, yollarınız kesişti?
Bizim Nagihan Hanım'la e, Gürsu Bey sayesinde sağ olsun yollarımız kesişti. E, çok güzel bir işe vesile oldu. Kendisi yer açmak istiyormuş ama e, sektörde hiçbir tecrübesi olmadığı için korkuları vardı. E, ben de Nişantaşı'nda yeni bir yer kurmuştum. Yeni bir oluşum içerisindeydim. Benim başka salonlarım da var zaten. E, burada bir anda Gürsu Bey sağ olsun vesile oldu bize. Yapar mısınız, eder misiniz? Ben zaten on altı yıldır sektördeyim. Aynı zamanda eğitmen kimliğimle birlikte. Bir anda e, nasipmiş, yapalım, evet yapalım. Orada her şey bitti. E, çok güzel bir yola çıktık.
Kısmet, evet.
Olsun, destekçiyiz.
Ama çok mutluyum.
Her zaman destekçiyiz.
Evet.
Yüreği güzel insan.
Pınar zaten benim arkadaşım, dostum sağ olsun.
Evet.
Her şeyde yanımdadır. Asla yalnız bırakmaz.
Her zaman, her zaman.
Fatih Bey e, ayaklarına sağlık. O kadar e, güzel yüreği var ki.
Sağ, sağ ol. Fakat bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu güzellik salonları, güzellik işi ne kadar çok büyük bir ilgi ve alaka alıyor ve e, ama
Öyle onu derken e, Ece Hanım'a bakıyorsunuz.
Güzelliğe bakıyor.
çok,
Estağfurullah.
çok eskiden hiç bozulmadı. Çok doğal. Çok doğal bir güzeldir. Ee, hayır, bu güzellik e, iş sahası büyük bir istihdam da sağladığını gördüm.
Evet.
Çok büyük bir istihdam sağladı. Ece var ya, müthiş güzel para kazanıyorlar. Ne güzel, hayırlı uğurlu olsun.
Amin inşallah.
Allah
Allah utandırmasın.
Ece Hanım, siz de düşünüyor musunuz böyle bir salon açmak ileride?
Yok yani. <laughs> Yok yani o, o sektör e, hani bilen kişiler yapsın. E, yani onu düşünmüyorum. Zaten benim hani iş tempom çok yoğun yani. Oyunlarım çok, turnelerim çok, defilelerim çok, e, sunumlar çok, ödül törenleri vesaire. Hani benim zaten takipçilerim hani uyumaya ne zaman vakit buluyorsun diyor ama güzellik merkezi e, gibi bir şey açmam fakat yeni bir ticari giriş, girişimim olacak. Yakın zamanda zaten onun e, müjdesini vereceğim. E, ama yani bu, bu tarz bir merkez değil. Kendimle alakalı bir ticaret yapacağım.
Siz bir e, estetik olarak e, karşı mısınız estetiğe?
Yo, yani ihtiyacı olan herkes yaptırsın. Yani hani e, sonuçta ben de yirmi yaşında yaptırmıştım ihtiyacım olan şeyi. E, ama yüzümle yüzümde bir oynama yok. E, çok çok küçükken zaten yap, yani yirmi yaşındayken zaten göğüs ve burun operasyonu geçirmiştim ben. Ondan sonra bir daha yüzümle alakalı herhangi bir işlem yaptırmadım.
E, dudak dolgusuydu bilmem neydi, onu da yirmi yaşında yaptırmıştım. Bir daha tekrar etmedim. E, çünkü kendi yağını koyduğun zaman zaten uzun süre gidiyor ki zaten al yani dudağı olan insana kendi yağını koyduğunda da uzun zamanlarda gidiyor. E, öyle dolgu işlemleri vesaire bunlar eriyen işlemler zaten. E, yüzümü oynamıyorum. E, ilerleyen zamanlarda ama tabii ki de
İhtiyaç duymuyorum diyorsunuz yani kısacası.
yani doktorum ihtiyaç görmüyor. E, ben istiyorum. Mesela birazcık daha kaşımı kaldırabilirdik, birazcık daha dudaklarım dolgun olabilirdi mesela. Ee, yani hani diyorum ki acaba diyorum göz çevrem mi kırıştı acaba, biraz botoks mu yapsak falan. Senin diyor ellemeyeceğim hiçbir şekilde suratını diyor. Ancak diyor çok ihtiyaç olursa diyor. Okey, ama ileride tabii ki ihtiyacım olduğunda gerdireceğim de, yani bıçak altına da yatacağım. Bu insanların karşısında olduğumuz sürece ve e, halka mal olduğumuz e, sürece, görsel iş yaptığımız sürece ben estetiğe karşı değilim.
İşte görsel bir iş yapıyorsunuz tabii.
Ama ihtiyacı olan ihtiyacı kadarını yaptırsın.
Az yapsın.
Kesinlikle.
Çok fazla yaptırmasın değil mi?
Aynen. <laughs> Yoksa aynen herkes birbirine benziyor öbür türlü.
Evet. Herkes birbirine benziyor ya.
O sıkıntılı oluyor.
Tamam. Peki. Teşekkür ederim Ece Hanım. Umut. Evet, yanımızda Umut Akyürek var şimdi. Umut Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Ee, güzel bir Nagihan Hanım bugün güzel bir salon açmış. Ee, biz de e, burada bütün güzellerle röportaj yapıyoruz. Ee, sizle de e, konuşmak isteriz. Sizin bu güzelliğiniz e, şimdi mesela estetik, estetiğe karşı mısınız? İlk önce onu sorayım.
Tabii ki değilim.
Değilsiniz.
Ee, yani estetik e, artık o kadar e, gündelik hayatın içinde herkesin e, başvurduğu seçeneklerle var ki e, dolayısıyla karşı olmak artık mümkün değil. yediden yetmişe e, her sınıfa hitap eden bir sektör. E, sevgili Nagihan'cığım ve sevgili Selin Hanım e, bugün iki zarif hanımefendi harika bir merkeze e, ev sahipliği yapıyorlar. Hayırlı olmasını diliyorum. E, çok kaliteli, e, teçhizatlı bir merkez. Bir kere ikisi de e, işinde son derece titiz, özenli, çalışkan insanlar. Ben çok başarılı olacaklarına inanıyorum.
Sizin e, iki bin yirmi üç yılı için beklentileriniz, projeleriniz?
Her şeyden önce sağlık. Bu klişe gibi gelebilir ama gerçekten sağlık en en kıymetli şey. E, bu ara biraz e, sıkıntılı bir süreç yaşıyorum çünkü. E,
Şimdi sizin bir rahatsızlığınız vardı daha önce hatırlıyorsam. Trigeminal nevralji, <laughs> değil mi?
unuttunuz ama bak.
İsmini unutuyorum ama hastalığınızı biliyorum yani. Çünkü bende de vardı o, özellikle dikkatimi çektiği için şurada bir rahatsızlık oluyor. Nasıl atlattınız mı?
Yani kendiliğinden geçti Allah'a bin şükür. Aslında geçmeyebilir. Ömür boyu çekenler var çünkü bu rahatsızlığı. Kızımla ilgili benim biraz şimdi şu anda bir sıkıntım var. Onunla uğraşıyoruz. Allah herkese şifa versin.
Fazla değişmeyelim. Neyse biz daha sonra belki söylemek istersiniz.
Değişmeyelim. Ee, bunun yanı sıra e, müzik çalışmaları devam ediyor. Stüdyoya girdik. Üç e, yeni şarkı e, ayrı ayrı hepsi e, okumalarını yapıyorum. Onları piyasaya vereceğiz. Sevenlerimizle paylaşacağız. Onların beğenilerine sunacağız. Hayırlısı olsun.
Çok güzel.
Hayırlısı olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Geçmiş olsun. Selen Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, iki bin yirmi üç yılı için e, neler söyleyeceksiniz? Projeleriniz var mı? Planlarınız var mı? Onları bir öğrenelim ilk önce.
Ee, geçtiğimiz yıllara nazaran önce sağlık diliyorum Ee, ve ülkemize huzur, mutluluk diliyorum. Ee, projelerimiz var. Ee, çok güzel e, yurt dışında da projelerimiz olacak. Ee, burada olduğum için de çok mutluyum. Çünkü e, Selin'le tanışmamız Trabzon'daki konserime gelmişti sağ olsun. Beni yalnız bırakmadı. O yüzden bende de ayrı bir yeri vardır. Hayırlı olsun tekrardan, bol kazançlar. Çok samimi bir ortam zaten görüyoruz. <laughs> Ve sizlerin de ayaklarına sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.